Silindirik bir parçanın ölçülendirilmesi, e, ortasındaki eksenden e, referans e, almamız gerekiyor silindirik parçalarda. E, onun dışında e, şurada bir delik var. E, bu deliğin e, konumunu göstermemiz gerekiyor. E, onun dışındaki bütün boyutlar e, çap, e, silindirik kısımlar var. Öncelikle e, bu şu dairenin yerini e, göstermemiz lazım eksen çizgisiyle. Şuradaki konumunu yukarıda ya da aşağıda, bu kenara olan uzaklığını, sonra e, şu eğimli konik kısmın boyunu, buradaki deliğin radyüs çapını. Evet. Şimdi diğer ölçülere geçebiliriz. Parçanın e, en dış kenarı ile şurayı referans kabul edersek bu aradaki mesafe, şurada bir pah kırılmış kısım var. Hakeza onu göstereceğiz. Ee, şimdi boyları göstermeye devam edelim. Aynı şekilde. Şurada bir mesafe var. Bu kalınlığı göstermemiz lazım. Sonra diğer boylar. O kalınlığı şurada gösterelim. Sonra parçanın Devam eden diğer boyutlarını. Ölçü sınır çizgimizin çok uzun olması istemeyiz. Evet, e, uzunlukları belirledik. Şurada bir de radyüsümüz var. Bunu e, burada da gösterebiliriz. Öncelikle şu sol taraftan itibaren çapları e, çizerek gelelim. E, en büyük çapı şuradan dışarıya doğru çizelim. Sonra içerideki bu çapın ölçüsünü vereceğiz. Şu ölçüyü veriyoruz. Şu dip ölçüsünü burada vermek mantıklı ya da yer dar olduğu için e, şu tarafa doğru taşıyalım. Konik kısmın diğer ölçüsü. Sınır çizgilerimizin fazlalarını siliyoruz. beş altı milimetre mesafeye şunu uzatmamız lazım. Yer daraldı tabii ki. Evet, sıralı bir ölçü verdik. Şimdi buraya kadar olan çaplar tamam. Şurada parçanın içerisinde bu ölçüyü verebiliriz. Şu ölçüyü de parçanın içerisinde verebiliriz ya da dışarıya da çıkartabiliriz. Parçanın içerisinde verelim ki şu çapı da verebilelim. Ve şuradaki ölçü. Bir şey kaldı. Şuradaki eğim ya da koniklik, onun ölçüsünü buradan vermemiz gerekiyor. Bu bir e, koniklik var. Bunu Evet. Şimdi ölçü oklarını yerleştirerek ölçülendirmeye başlayabiliriz. Hemen çapın değerini bulalım. Çap on. Ölçü okları aynı büyüklükte olmalı. Şuradaki pah kısım, bu eksenin mesafesi, şuradaki aralık ölçüsü, parçanın en sol tarafının kademesinin uzunluğu, konik kısmın uzunluğu, diğer iki kademenin uzunluğu, şu iki çapın ölçüsü ve şurada bir küre var. Ee, o kürenin e, dört, küre R dört, S R dört şeklinde. Sonra diğer ölçüleri vermeye başlayalım. Ee, on beş, on, on beş, on. Şu çaplar on beş, otuz, en büyüğü otuz, ikincisi on beş ve diğer ölçü şey yirmi beş olacak, özür. Şurası yirmi beş, yirmi beş, doğru ölçtük. Evet. Bu ölçüde yirmi.
Ölçüleri çapraz yazdık ki karmaşa olmasın, okuma kolaylığı olsun. Şurada bir e, üç çarpı kırk beş üç çarpı kırk beş derece olan bir ölçü var. on milimetre, on beş milimetre, on beş milimetre, şu ölçü sekiz, şuradaki ölçü üç, diğer kademelerin uzunlukları on beş, on beş, on beş ve e, koniklik ölçüsü, e, okunu çizmemişiz tabi, buraya bir ok çizeceğiz. bir bölü üç. Hiç, her üç milimetrede bir milimetre e, çap büyümesi ya da e, küçülmesi şeklinde bir koniklik ölçüsü var orada. Evet, e, bu kadar.